Hello, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlog çekiyor sizinle. Birgül'le bir gün geçireceğiz. <laughs> Birgül'le bir gün çok şey oldu. Şu elimde gördüğünüz anahtar babamın arabasının anahtarı. Benimkisinin bataryası bitti. Aklıma durup. Neden diye sor. Neden, neden bitti anlarız bak kuadra.
<laughs> Neden?
Akşam topu açık bırakmışık. Esat o şey var içeride tutturup.
Ya.
Yani disk aradına.
Ya.
Unutmuşuk onu biz. Ben de kapıyı açtıktan sonra, ben de kapıyı açtıktan sonra hep yanıyor. Ben de onun için yanıyor sandım. Bu sefer bindim arabaya. Yaptım. Dedim what is that? What is that? Sonra belki de başka bir araba var. Yani Edis'in arabasına gittim geldim işe. Buna kaldık. Edis işe gitti. Suzuki ile gideceğiz. Hadi gidelim.
Hadi.
Babamın arabası. Suzuki. Ve benden ne görse hep aynısını yapıyor. Nasıl hep aynısını yapıyor? Benim şimdi plakalan kıkı cıcı dört tane yedi. Babam ki şaşırılacak bir halde kıkı cıcı dört tane sekiz. Nasıl bu kadar düşündü? Ne kadar düşündü ben hiç bilmiyorum. Araba belki iki aydan beri yürümüyor. İnşallah bunda bataryası bitmiş olmasın. O ne lan?
<laughs> Esa?
Bir şey geçtik oradan.
Ne ki bu?
Niye ma? Batıkın.
O.
Ay kuşmuş o.
Kuşmuş kuş kuş.
Kuş. Evet. Arabadayız, araba yandı. <laughs>
Watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it.
Söylemek ister misin nereye gittiğimizi?
Evet. Benim iş yerime gidiyoruz. Konuşacağız bakalım.
Giymeyiz adını ya.
Anlaşacağız.
Giydi.
Randevum var.
Randevu termin var. Alış termin değil mi?
Termin Nevski.
Termin neymiş ki ya?
Tamam. Terminim var.
Appointment angliski.
Evet onu bileyim.
What else? Do you speak English? No, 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 no. fifty fifty.
fifty fifty.
fifty fifty. Alo, sıçamam içine sevmiştir. İşte yukarıdan. Benim Moskos finçileri satın aldı, daha parasını ödemedi. Bir sene oldu.
E gidip istesene paranı.
Bak açalım söyleyeceğim, çingene pirinci gibi ben söyleyeceğim. Aa, vereceğiz. Bu kakaş olmuş. Kakaş. Sıçmış. Benim arabayı göster, göster.
Durdurayım mı? Dur bir dakika.
Göster.
Dur dur dur.
E geçtik, gitti.
Eee.
Aa, bitti aklıma dur bu garanın.
Bırak telefonumu.
Kim var?
Telefonla oynuyor haydi Hakan.
Bak bokumu yesin şeyi. De isla bak bulanık görelim. Çok bulanık görelim. Sanki gözüm toşun ortasında bir kuş sıçmış gibi hissediyorum. <laughs> Camın orta yerinden. O Emine abla değil.
Çok az kaldı. Kakayı yok etmek şeyindeyim. Orada da var ama kahretmiyor bana. Evet, Denil'in iş yerine gelmiş bulunmaktayız. Orada tutumu sol tarafımda. Saat üç yönü. <laughs> Azı kalmadı koku kaka. Kaka kalmadı. Kaka bitti. Kaka bitti. Şimdi saatimizi koyalım. Saat kaç? İki buçuk. Tübe çekiyorsun. Almanya'nın. Yine bir hello araba içinden. Ee, Denil'den gittik ee, iş görüşmesine, konuştuk. Şey yaptık. Yarın kısmetse başlıyorsun. Sonra geldik eve, mama yedik. Çok acıktık. Tık, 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 çok acıktık. Çok da yedik galiba ne işte. Karpuz oturdu. Çok pis oturdu. Arabayı sen aydasana. Ben uyusam. Evet, şimdi Krefeld'e gidiyoruz. Bir, benim iş görüşmem var. Daha doğrusu bir e, kızancık var. O da isteği Forever'la Avon'u yapsın. Distribütörcülük. Evet. Oraya gidiyoruz. Bir otuz kilometrecik. Anlayacağınız. Sonra yine devam. Opa.
Ters.
Evet, farkındayım. Ters çekeyim, evet farkındayım. <laughs> Evet. Dur buraya gel. Sonra görüşeceğiz dedik. Sonra oldu kırk saat. <laughs> Biz Krefeld'e gittik iş görüşmesine. Bir yeni şeyimiz var yeniden. Bence de oraya gidelim. Herkes bana bakıyor.
Baksınlar.
Herkes bana bakıyor. Um, evet. Parmak. <laughs> Şey almamız. Peki. Evet. Şimdi Kaufland'a geldik. Ekmek aldık. Çok ekmek yiyiz. Çok ekmek yiyiz. <laughs> Aa.
What the fuck yani?
Oh, ne söyleyeceğim o? Spamlayacaklar bizi. <laughs>
Oo, onlar neler neredeler.
Ya parmak. Evet. İş görüşmesi çok güzel geçti. Yeni bir tane e, şeyimiz var. Ne deniyor ona?
Yani.
Yeni bir e, adayımız var. Çok seviniyorum onun adına. Çok güzel bir badişlisi olabilir Forever'la. Olacaktı zaten. Yavaş yavaş damlaya damlaya gelir. Hadi gideceğiz. Biz şimdi gidiyoruz Kaufland'a. Ekmek alacağız.
Evden bir hello diyorum hepsinize. Videoyu kapatmak için açtım. <laughs> Videoyu gene unuttuk. Sadece yollarda geziyoruz işte, Deniz Say karşınızda, kendisi YouTube'a şu an video atmış durumda ve komentarları çeviriyor. Benden daha çok izleniyorsun. Kıskanıyorum. O komentar ne? <laughs> Kaç oradan. O mayın tarlası, girme oraya.
Misafir gelecek.
Niçin? Au. Onu ben koydum.
Biri gelmeyecek.
<laughs> Videolar Turan'da bir tane popka var. Federico.
Bak bana bak.
La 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 la. Ediz Ediz iki YouTuber geldi, benim başımın belası dedi. Gerçekten öyle oldu. <laughs> Nereye gidiyoruz? Telefon aldın mı? Stick aldın mı? Diye gidiyoruz.
Evet.
Evet, ekmeği aldık. Ekmek yemedik o kadar kadar çok yemiştik. Ne yapıyor?
Karpuzları toprağında hissedeyim de.
Daha o zaman da benimkileri şey oldu, recycling. <laughs> Benimkileri recycling oldu ama daha acıkmadım. Birer frappe içtik. Hmm, canınız istesin. Hadi geç orayı. Tutamayayım bunu şu çok da şeyden şey.
Olsun.
Evet. Bu videonun da sonuna geldik. Bizi beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Denil, Denil'in kanalında bir tane video attık. Almanya'ya geliş. Onu da izlemeyi unutmayın diyorum. Ve hepsiniz hoşça kalın. Ha, sağlıcakla kalın. Koronadan korunun. Sen ne yapıyorsun buraya?
Korona benim kafamda.
Ay bay yeter şundan be. Korona benim kafamda. Korona benim kafamda. Korona benim kafamda. Hep ay.
Korona sen mi geldin?
Korona. Korona, korona, çıktın dünya turuna. Devam sende.
Bize gelsen ne yazar?
Maske taktık uğruna. Dittir dittir. <laughs> Hadi ciao.
Kendinize iyi bak.
Ciao. <laughs>